Aleyna, sen benim eski sevgilimle mi çıkmaya başladın? Senin eski benim yeni sevgilim. <laughs> Senin gibi bir fakire nasıl baktıysa. Ah, sana bakan bana niye bakmasın? Aşkın gözü kördür derler. Aa, nereye? Sevgilimin yanına, B şubesine. Bu okul ikimize dar artık. Gel. Hocam merhaba. Kızım ne oldu? Manim kayboldu. Bir dakika. <laughs>
Kızım kaç para?
Çok bir şey değil ya, 100 dolar falan. Düşürmüş olmayasın. Hocam bence çalındı. Çıkarın çantalarınızı, arama yapıyoruz. Siz şu tarafı arayın Fuat Bey. Tamamdır. Hocam Aleyna'nın çantasına da bakın. Aa, hırsız! Hocam ben almadım, gerçekten kendi koymuş. Çabuk benimle gel, hemen müdürün odasına hemen. Hocam bırakın beni. Ay canım dolarım. Bye bye Aleyna. <laughs>